Evet beyler, gördüğünüz gibi 8. ligi bitirmek üzereyim. Dün sizin için 2-3 tane maç çekmiştim. 2 maç kazandım, bir tane berabere kaldım. Ama bilgisayarda bir hata oldu ve onları yükleyemedim. Şimdi bu maçı kazanırsam 7. lige çıkmayı garantiliyoruz. Buradan devam edelim. Çok moralimi bozdu ama pes etmek yok, devam. Yine Real Madrid'le oynayacağım ben her zamanki gibi. Bakalım bu maç 7. lige çıkma maçı. Kazanırsam tabii. Rakip aranıyor. Benzema. Benzema ve gol. Bakalım rakibimiz kim? İnşallah Real Madrid değildir. İki aynı takımla oynaması zevkli olmuyor.
Wenn ihnen heute der Sieg gelingt, dann sind 3 Punkte für den Aufstieg.
Rakibimiz... Ya yapma be. Real Madrid, Real Madrid'e karşı. Biliyorsunuz ben hemen ofensif ayarlıyorum. Marcus tam da Alman çocuk. Ben şimdi bu Alman'ı bir dağıtayım.
Und Achtung, genau. Toll, wie er das macht. Und den gibt er jetzt nicht mehr her. Er hält ihn fest. Er hat den Ball, der Torwart. Gut mitgespielt. Er geht im entscheidenden Moment dazwischen. Kroos. Cristiano Ronaldo. Klasse Abwehrleistung. Und der Torwart darf jetzt abschließen.
Ronaldo'yu kenarda oynatıyor. Bakalım. Ben daha çok ortalardan geliyorum arkadaşlar. Kontra atak benim oyun şeklim.
Schon im Mittelfeld holen sie sich den Ball zurück.
Hızlı bir şekilde atağa çıkacağım. Ya, yağmur da yağıyor var ya.
Mehr weiße Ballett.
Sevmediğim her şey oldu. Geçmedi pas.
Benzema.
Hadi oğlum. Ramos. Kroos.
James Rodriguez.
Rodriguez, Ronaldo kaçtı.
Geht er rein? Ja, klasse, wie der Abwehrspieler den Schuss abblockt.
Oyuncu kapattı.
Cristiano.
Çok kenarda kaldım ya. Evet, Ronaldo'yu alıp gidiyor.
Sieht nach einer guten Möglichkeit aus.
Tek bildiği bu.
Guck mal hin! Und er ist drin!
Biliyordum ya. Tek bildi.
Ob sie sich davon wieder erholen werden.
Ja, es ist noch jede Menge Zeit, aber sie dürfen sich jetzt wirklich
Real Madrid Real Madrid'e karşı oynanır mı ya? FIFA şunu bir halledemedi.
heute.
Ja, und damit haben wir hier die Führung für die Mannschaft von Real Madrid.
Modric, Ronaldo, Bale.
Benzema.
Pes etmek yok arkadaşlar. Maçı durdurdu ya. Ne ayak bu? Hadi oğlum. Bir saattir bekletiyor bizi ya.
Bale.
Daha 20. dakikada ne değiştirdi anlamadım ki.
Modric. So sieht das der Trainer gerne.
Yürü Bale.
Langsam kann er sich den Ball zurechtlegen.
Yürü Bale.
Klasse hat er das gemacht, der Abwehrspieler.
Pas attım yukarı doğru ama geçmedi arkadaşlar.
Dank seiner Übersicht konnte er den Ball ganz souverän abfangen. Bale. Da springt er wie ein Springbock. Und die Grätsche geht ins Leere. Gehalten zunächst.
Kaleci uyuyor ha. Hadi Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Und der
Kale boş ve gol be!
ganz, ganz wichtig Tor.
Şöyle 1-1.
Denn jetzt
Gördünüz arkadaşlar, Ronaldo'yla köşeye doğru yaklaştım. Arkaya pas, boş kaleye gol.
er stand unentdeckt im Rücken des Torwarts und das rächt sich
İşte bu. Bakın. Pas ve boş kaleye.
Die Situation für den Keeper, für mich ist er da schuldlos.
Maçı 1-1 yaptık.
Ah, da entwickelt sich möglicherweise.
Aha bak yine en sevmediğim şey. Oh, yine aldık.
Abgefälschter Ball.
FIFA hatası gibi bir şey ya. Böyle bir şey olmaz.
Der Schiedsrichterassistent zeigt an, Eckball wird.
Başlar başlamaz oradan nasıl geliyor insan? Yürü Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Da musst du kämpfen für den Ball.
Hadi be.
Und dann hast du ihn auch.
Oyun takıldı. Hadi.
Abseits.
Offside.
Einfach zu früh gestartet.
<clears throat> Onu da çalmasaydı yuh yani.
James Rodriguez. Benzema. Ein weiter Pass. Kommt James Rodriguez daran? Jetzt schießt er. Und?
Bizim adam uyuyor.
Und nun liegen sie hinten. Sie scheinen im Kampf um die Aufstiegsplätze plötzlich Nerven zu verlieren.
Şuraya bakın ya. Orada uyuyor.
So, jetzt können wir uns den Treffer nochmal betrachten.
Lan ne izliyorsun hadi be.
Diesmal mit einer anderen Kamera aufgenommen. Jetzt müssen sie sich was einfallen lassen. Real Madrid liegt hinten. Überhaupt nicht in Verlegenheit bringen. Das ist ja klar.
Ama yakalayacağım onu.
Also normalerweise stehen die hinten Bomben.
Abgewehrt, aber noch nicht geklärt.
Penaltı mı? Penaltı.
Das muss doch und es gibt Elfmeter.
Ama işte biz atmasını bilmiyoruz.
Elfmeter und nur ein gelbes Kärtchen.
Und die schimmert aber mit.
Hadi ya, zaten atamıyoruz.
Ja, das war ja schon fast arrogant.
Oh. Arkadaşlar üzerine attım çünkü tam atmasını bilmiyorum. Ama Allah'tan o da kenara atladı ve gol attık.
Lässt er sich natürlich nicht entgehen.
Maç 2-2.
Künstler, nicht nur ein Hitzkopf. Nein, auch unter.
Benzema. Bale.
Yürü Benzema.
Und hingeschaut.
Yürü Benzema. Yürü Benzema.
Jetzt sieht er.
Vur Benzema ve gol. Kontra atak affetmem.
Sie gehen in Führung und würden sich
3-2 be. 2-1'den 3-2 çevirdim gençlik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kontra ataktan yakaladım direkt.
damit haben wir hier die Führung für die Mannschaft von Real Madrid. Und was entscheidet der Schiedsrichter?
Hakemle alaka lan. Topa kaymadım bile be, ayak koydum.
Zu, es gibt eine gelbe Karte und zwar mit vollem Recht.
Hayret bir şey ya. Hadi.
Modric.
Of. Ona çalmaz. Şuna bak lan, hiçbir şey çalmıyor. Herhalde oyuncu değiştiriyor. Tabii istediği gibi gitmedi maç. Hadi oğlum ya. Hadi işte bu be. İşte bu be.
Und jetzt!
Ve gol! 4-2.
Tor.
Kaleciyi çıkarttı arkadaşlar. Sakin kaldım.
Sich Stück für Stück Aufstieg heran.
Sakin bir şekilde gol attım. Aşağı doğru pas atarak görüyorsunuz.
Das ist ja immer ein, aber der ist heute wirklich.
Sakin kalmayı tercih ettim. Kale zaten boş ve 4-2.
Das wirkt Das Stellungsspiel stimmt nicht.
Şimdi biraz daha rahatım. Artık o streslensin.
Nicht sein allerbester Tag.
Jetzt schießt er und
Ronaldo ya. Böyle bir şey yok ya.
weiter Pass.
Peşinde adam bile yok.
Wer will ihnen die Führung, den Sieg und damit den Aufstieg jetzt noch nehmen?
Arkadaşlar siz de gördünüz nasıl indiremedi o topu salak ya.
Muss das
Aslan Marcelo.
Cristiano Ronaldo.
Yürü Ronaldo. Yürü Ronaldo be.
Gut gesprungen, da sieht er. Geht er rein?
Tek yapabildiği şey zaten. Ve kale boş ve gol. 5-2. Ben olsam şimdiye çıkardım. 82. dakika 5-2 yaptık. Gördünüz arkadaşlar, arkaya düştüm iki defa. Ama maçı yenmesini çevirmesini bildim. Alman çocuk paramparça.
Benzema.
Türk gücü ümidi yarı ortalığı.
Grandiose Attacke und das wird belohnt mit Ball.
Gönder oğlum. Aha, aldık topu.
Mit der Flanke.
Arkaya bile düşseniz sakin olacaksınız arkadaşlar. Evet, paramparça, paramparça.
Herrlich. Und jetzt ist er durch. Der könnte passen. Gareth Bale.
Paramparça ve gol. 6-2 be. Bale. Neredeyse bütün golleri aynı şekilde attım. Kaleciden sekiyor ama ofensif oynadığım için 3-4 kişi öne gidiyoruz. Seken topların hepsi bende kalıyor. O yüzden ofensif oynayın diyorum arkadaşlar ve çıktı mı maçtan? Çıktı. Böyle pes ettirirler adama. 13 puan ve 7. ligdeyiz arkadaşlar. Yeşil olduk. Bir dahaki maçta görüşürüz.